Bugün sizlerle beraber Roblox'ta ım, süper kahramanları oynuyoruz. Hadi oynayalım, gelmiş bir de. Sen bana mı çakacak? Bana mı çakacak? Bana mı çakacaksın? Bana çakacak mısın? Basket. Evet arkadaşlar, hemen şuradan paramızı alalım. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. beş yüz altmış istiyor. Oh, aha Joker. Joker geldi, Joker. Lan kayıp mı ettim? Basket. Kapat. Atarım bak. Atarım. Evet arkadaşlar. Hmm, hemen şuradan alalım inşallah. beş kaldı. Sıfır paramız kalacak. Evet. Bu pistol diyor yani tak tak. Tamam cebine. Aldım. Oy, yüz ellide şu anda altı kurşunumuz kaldı. Sıkarım oğlum. Gel lan, al al al. Gel lan, gel gel. Gel ağzını kırayım. Gel lan, gel gel. Gel. Mermi değiştiriyorum, gel. Ağzını kırayım, öldürdü beni. Seni gidi oğlum. Bak hele. Ne? Ne lan? Tamam. Çabuk. Hemen. Allah belanı geldi. Geldi geldi. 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 Bak silahlarımdan bir tanesini bile alırsam şimdi. Gitmiş. Oh git. El alemden git. O ne demekse. Aldım. Kimse gelemez lan benim şirketime. Gelirseniz ağzınızı kırarım lan oğlum, anlıyorsunuz mu lan lan. Aha şuradan hemen alalım. dört K olmuş. Yani dört bin. beş yüz elli yaşasın. Öyle söyleyeyim. Pistol taktik var lan bende. Gelin bakayım nereye gidiyorsun. Neredesin? Spiderman neredesin? Spiderman neredesin? Öldürmeye geliyorum.
Seni. Neredesiniz? Neredesiniz? Ne? Kim? Dead Storm. Storm. Dead Score. Burası Spider-Man. Spider-Man ne yapıyorsun? Seni öldürmeye geldim. Seni öldürmeye geldim. Geldim bak. Geldim hem de taktağımla geldim. Gel. Tok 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 tok. Zak. Hadi onu öldürmeyelim de şundan. Şundan alalım. Senin bu ne işe yarıyor? Biliyorum aslında. Çok uzağa böyle çok havaya zıplatıyor ama bu bunun mavisi çok uzağa zıplatıyor. Bir de iki ayaklısı var, o çok bayağı. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gittin? Benim yerime mi saldıracaksın? Benim yerime saldıracaksın. Uy. Sıkarım oğlum. Evet. Dört. Evet, evet, evet. Hemen koşalım. Koş, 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 koş. Acaba kaç K olmuş? on iki K. Oh maşallah. Hemen şuradan alalım. Biz Batman'iz arkadaşlar bu arada. Batman'i yapıyoruz yani. Lan oğlum. Bana şurada var ya. Hemen koyayım. Sen kaç istiyorsun? dokuz milyon. Ha maşallah. Maşallah. Giderim beş milyon beş yüze veririm ya. Bu Wallstone. Bu üstleri. Oğlum sen ne işe yarıyorsun? Şimdi on milyon mu istiyorsun? Tamam veririz. Bir mermi daha isterim. Aha doldur kanka. Şimdi sıkarım oğlum.
Ve karım. Mermimiz yüz otuzda yüz yirmi altı kaldı. Girelim. Boş boşuna mermi harcayalım. Bir mermi daha isteriz. Bir tane. Aha yine bir tane daha pistol aldık. Bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. Bir daha. Allah'ın alan golem sandım. Nasıl? Evet. yirmi bir. yirmi bir oldu. Şunu alabiliriz aslında. Şu an ne oldu? Hmm, sen, sen oldu şimdi. Max Speed on altı yirmi sıfır yedi. Bakalım.
Oha, üst kat, üst katta varmış ya. Üst kata açmışız ya arkadaşlar, ben farkında değildim. Aa, hemen gidelim. Hangileri kaç lira bakalım. Book of Part. Alalım hemen iki yüz elli ile. Aldık, ne oldu? Ha tamam. on beş bin istiyor ona. O da iki yüz elli bin istiyor. Yaparız ya. Bu alışveriş tamam. Evet, on beş bin alalım. Oy, Batman kostümü. Dum dum dırırırım, dum da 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 dum. Ya ha ha. Ben Batman'im. Ben Batman'im oğlum. Oh yeah. Oh oy. Oh yeah. Oh oh yeah. Hadi sıkalım. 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 Sıkalım.
Acaba paramız kaç olmuş? Evet. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirmem lazım çünkü on üç dakika otuz yedi saniye falan olmuş. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler.